Moruklar Tayfa kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir P U B G bölümüyle beraberiz. Bugün harita rotasyonu geri dönen Vikendi haritasında oynuyorum. Özledim yani bu haritayı. O yüzden çok kalabalık yerlere atlamayı istemiyorum. T P P modunda oynadığımız için biliyorsunuz çok pusucu oluyor. O yüzden daha böyle mütevazi yerlere atlıyorum. Gelen giden yok mu? Bir kişi açtı paraşütü. Şimdi gelen olduğu için çatıya iniyorum abi. Silah bulup darlamak için. Açamadı. Yalnız bir kişi daha geldi. Yalnız onu tam göremedim ya. Biraz ileri doğru kaydı sanki. Şurada zırh tamir kitim var. Aynen. Zırhımızı da tamir edelim. Nereye gitmiş olabilir abi? Ha, evin içinde. Yukarıda mı acaba? Sanırım yukarıda. Ya böyle adamlara ne yapmak lazım ya? C dört yok mu? Ben seni oradan çıkartmasını biliyorum da. Çıkmıyor işte. Bir o yana bir bu yana koşuyor. Neyse koşsun, onu öldürürüz ya. Şimdi onu duymadığımı falan sanıyor herhalde. Bu arada bende çanta yokmuş. Sen bekle. Sana güzel planlarım var.
Kaçmam oradan ha. Lan bir bomba yok mu? Ha. Şimdi şu arkadaşa bir bakalım artık. Ha, orada. Hayır. Seni çakal seni ya. Az kala var ya kontu kontüpeyde kalıyordum derken. Teleferik ne ayak ya? Burada bir hareketlenmeler falan var. Ah be, duvara çarptı. yedi. Kaçma be oğlum ya. Abi adam öyle bir açıda duruyordu ki H S vuramazdım yani ona. Orada alan geliyor. Gelmeyeceğim abi, sen çıkacaksın oradan. Ha, arabamız var, güzel. Markım da kalsın. Body yedi. Canı tam da olmazsa ikinci body'ye de düşürebilirim onu. Bu arada mermim çok az. Onu da düşünmem lazım. Öldü. Tamam, güzel. Bakalım oraya kadar gitmiş ya. Alanı bir ayağı bir uzağa attı. O yüzden direkt alana girmeye çalışacağım. Hatta ikinci alana da girebilirsem işaret fişeğini kullanırız. Ee, çok fazla kilimiz yok. Oyunun başında sadece üç kill alabildik ama. Gel lan buraya, kaçma. Ya yok böyle bir şey ya. Niye kaçıyorsun oğlum? Hayır ya, gitme. Sen bari gitme.
Bir tanesi durdu orada. Devam ediyor. İki araba var alana giden. Aha. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen bot musun lan? Ha? Ah, kar fırtınası başladı. Lan senin şeyin nerede? Lan baga mı girdi bu? Niye çıkmıyor? Allah Allah. Ha, buradaymış. Adamı nasıl fırlattıysam demek ki. Abi yok, bu hiç bota benzemiyor ya. Gayet yakışıklı bir kardeşimizmiş. Duracağım duracağım, merak etme. Bir yere kaçmıyorum. Ah be. Abi ben kaçmıyorum ya. Sen niye bu kadar gaza geldin? Piklemiyor da. Nereden sıkıyorsun lan? Oğlum ben arabayla işim yok. Bana drive-by'a gelmesi lazım. Bunu yaptıysa eğer. Hiçbir yerden piklemiyor abi adam. Bir yerden piklese vuracağım onu da.
Yattı bekliyor ha. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl çakal oynuyor. Bekliyorum oğlum. Çok zorladı bu herif beni ya. Hayır. Ne oldu, yedin mi? Adamı böyle, adamı böyle ne yaparlar? Ne yaparlar? Ha? Ne yaparlar böyle adamı? Ne yaparlar? Ha? Seni gidi çakal seni. Adamı böyle öttürürler. Aldın mı? Neyse. Daha fazla yorum yapmayacağım. Burada ölmeden önce gidelim abi.
Hmm, burada drop muhabbeti var. Yok abi, hiç gerek yok. Bu arada işaret fişeğini ne yaptığımı merak eden varsa biraz önceki bu adamla çatışırken ağaçtan yukarıya fırlattım dikkate dağılsın diye. O ağaca çarptı. Ee, gelmeyecekti yani. O yüzden beklemedik orada. Bak şimdi sıkıyor bana. Şu arkama azıcık müsait olsun. Şu adamı vurana kadar. Yapma ya. Erken davrandı. Arkayı bir kontrol edelim. Gelen giden var mı? Bak alt doluymuş. Alt doluymuş. S K S'li burada yardırdı. Sabit dur. Ya. Lan. Buraya gel. Gitme. İçeride adam var. Lan bu ne biçim oyun lan? Bir iki saniye nerede soluklanabilirim? Bir daha dikey almayacağım ya.
O adam buraya basacak şimdi de. Pembe. Tamam. Lan kask tamiri varmış burada. Şey varmış, sağlam kask. Bin şu arabaya. Bineceksin abi ona mecbur. Hadi çabuk, enerji basmam lazım. Refleks. Güzeldi. Şimdi alandayız, bu bir. İkincisi, oraya gidebilir miyim? Herhalde zor. Alan geliyor. Alana biraz zor gireriz. Şunu vurmazsak. Sabit dur hadi. Çok fazla vaktim yok. Kötü oldu. Kötü oldu. Onu vurmam lazımdı ya. Küçük bir el ayarı şaşması. Şuradan bir bakaydı. Şu tarafta da bir S K S'li vardı. Güzel. Onu indirdiler. Şurada adam. O da çıkacak. O hangi birinden saklanacağım ki? Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. yedi kişi var abi. Nereye saklanıyor bu kadar adam? Şu arkamdakini vursaydım çok rahatlayacaktım biliyor musun? Bak biri de buradan sıkıyor. Herkes geçti bir koyun yanına. Şimdi sis atıp da dikkatleri üzerime çekmek istemiyorum. yedi kişi hala çok aşırı bir sayı. Alandayız. Sessiz sakin kalmam lazım. Şu üstümdekini vursam var ya hiçbir şey yok. Tek başıma.
Herkes yatıyor. Hmm, buraya biri geldi. E, o oradan o kadar rahat gelebildiyse. Yakın. Geber lan. Şimdi hangardakini biliyoruz. Diğeri nerede? Ne ya? Kahküllü mahküllü kask mı olur abi? Bir tane yılan var abi. Onu arıyoruz. Ya hesaplarımı ikisini birden vurmak için yapıyorum ama. Evet. Bak şimdi bu taraftaki sıkmaya başladı. E, alanı öleceksin. Ya. Ben vuracaktım o adamı. Şimdi seni bombayla olmadı. Molotofla olmadı. Gazla. Geber bakayım. Geberdi. Ulan kilini bana vermedi ya. Tüh. Evet, çok uzun zaman sonra bir Vikendi videosu. Ee, sekiz kille bir galibiyet geldi. Yani şu, bu adamı da ben vurabilirdim aslında ama alanın da biraz e, şanssızlığına geldi. Gerçi bizim bu alandan buraya gelip buradan kurtulmamız da bence iyi bir şanstı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.